Uzman TV.
Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, yılın ilk yarısında aşk ve ilişkilerden yana gayet şanslı olduğunuz görülmekte. Jüpiter ikili ilişkiler hanesinde hareket ediyor olacak. Ama bu tarihler içerisinde de en dikkat çeken zamanlar, aşktan yana en şanslı olduğunuz zamanlar şunlar olarak görülmekte. 14 Ocak 8 Şubat arasındaki tarihler, 5 Mart 3 Nisan arasındaki tarihler, 6 Eylül 3 Ekim arasındaki tarihler, 22 Kasım 16 Aralık arasındaki tarihler genel anlamda şanslı. Yılın ilk yarısında ikili ilişkilerden yana çok şanslı demiştik. Özellikle bu sadece özel ilişki değil, iş ilişkilerinden yana da daha fazla evlilik şansı yakalayabileceğiniz bir dönem. Karşınıza imkanları geniş bir partner çıkabileceği bir dönem. Yabancı kişilerle ilişkiler gelişebilir, yabancı kültürden diyebiliriz, yabancılarla işi ilişkisi olan kişiler diyebiliriz. Her koşulda yakın ilişkilerinizde daha iyimserliğin hakim olabileceği bir zaman. Öte yandan ilişkiler teması iş temasıyla da çok bağdaştığından dolayı ortak işler, birebir yapılan işler, danışmanlık tarzı işler bu alanlarda olumlu etkiler diyebiliriz. Ya da size tavsiyede bulunan doktorunuz olabilir, psikoloğunuz olabilir, finans danışmanınız olabilir, astroloğunuz olabilir, avukatınız olabilir. Bu kişilerden özellikle yılın ilk yarısında daha fazla fayda göreceksiniz. Evlilik ve iki ilişkilere yönelik herhangi bir şekilde davalar, duruşmalar sürmekteyse bu alanda da kazanım şansınızın arttığı bir süreçtesiniz.